Sorunuzdan su, e, Samsun'un suyundan e, bir girizgah yapmak isterim. Sizin de e, sorunuzda olduğu gibi şu an itibariyle Türkiye'nin iddia ediyoruz. Yapmış olduğumuz net araştırmalar sonucunda söyleyebiliriz ki Türkiye'nin en pahalı suyunu Samsun halkı ödüyor, tüketiyor.
Tüketiyoruz değil mi?
Evet, evet, maalesef böyle.
Evet, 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 evet.
Ve ve özellikle İstanbul, Ankara, bütün büyükşehir belediyelerini ortaya koyduğumuzda, seksen bir vilayeti de ortaya koyduğumuzda net elimizde tablolar ve araştırmalar da ortada var.
Tespitle. Hı hı.
E Samsun'un, Samsun, Sam, Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanıyor.
Evet.
Şimdi özellikle pandemi sürecinde Sayın Mustafa Demir'e, özellikle meclis gruplarımızda, toplantılarımızda, basın önünde, kamuoyu önünde dedik ki bakın yapmayın. İnsanlar ekmeğe muhtaç. İnsanlar evine ekmek götüremiyor. Bir sürü insanımız, emeklimiz, emekçimiz geçim sıkıntısına düşmüş. Restoranlar kapatılmış, lokantalar kapatmış, kapatılmış, hizmetler sektörü çökmüş. Biraz önce başkanımın söylediği gibi servis taşımacıları, dolmuşçu esnafı, herkes kan ağlıyor.
Herkes sıkıntıda.
Tam bu noktada Büyükşehir Belediyesi'nin ne yapması lazım? Ya katkı vermesi lazım. Sosyal devlet, devletin gereğini yapması lazım.
Evet.
E şimdi Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı tam o noktada üç maymun oynuyor. Biz Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı'nın her seferinde suda indirim yapın dedikçe Samsun Büyükşehir Belediyesi suya zam yapıyor. Ve bu doğru değil.
Evet.
Ve özellikle pandemi sürecinde onun altını bir kez daha çizmek isterim ki defaten basın açıklamaları yaptık. Bak sular kesiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Vatandaşın suyunu kesiyorsunuz dediğimizde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı dedi ki yok, biz evlerin sularını kesmiyoruz. Ben adresleri var bizde. İstediği zaman Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı'na bunları iletiriz. Şu an evlerin suları kesiliyor.
Öyle mi?
Aylin Hanım, kesinlikle elimizde belgelerimiz var.
İspatlarım diyorsunuz. Evet.
Bunları ispatlarız. Evlerin suları kesiliyor.
Hı hı.
Yapmayın. Şimdi ülke olduğu gibi hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir lafı var. Biz şirket mantığıyla yöneteceğiz diyordu. Samsun'da şirket mantığıyla yönetiliyor. Ticarethane mantığıyla yönetiliyor.
Evet.
Bakın SASKİ zarar etmiş, kar etmiş. Yapmayın. Zararı karı düşünecek zamanlarda değiliz. İşte e, Ulaşım Daire Başkanlığı kar etmiş, zarar etmiş. Zaman bu zaman değil. Şu an vatandaşımız ekmeğe muhtaç durumda. Dolayısıyla Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere o kurum Samsun'un oylarıyla gelmiş. Samsunlu'nun, garibanın, yoksulun, emeklinin, emekçinin oylarıyla gelmiş insanlar ticarethane mantığıyla yönetmemeli.
Evet.
Ki biraz önce Sayın Başkanımın da söyledi.
Ki gerçekten sözünüzü kestim başkanım.
Estağfurullah.
Olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Yani pandemiden kaynaklı gerçekten çok olağanüstü bir süreç yaşıyoruz.
Evet, evet, evet.